Kendinize gelmişsiniz. Nasıl hissediyorsunuz?
Benim buradan gitmem lazım.
Kürşat Bey, daha ameliyattan yeni çıktınız. Şu an bir yere gidemezsiniz. Yani zaten kapıda adamlar var, izin vermezler.
Yardım et o zaman.
Ben mi? Ben bir şey yapamam.
Ya beni burada zorla tutuyorlar diyorum. Hiç mi vicdanın yok?
Özür dilerim, ben size yardım edemem.
Bak sana çok para veririm. Ben çok zengin, çok güçlü bir adamım. Seni ihya ederim. Tahmin ettiğinden çok paran olur.
Ben size nasıl yardım edebilirim ki?
Şu elimi çöz. Sonra da eşyalarımı getir, olur mu?
Bu çok tehlikeli. Benim başım belaya girer.
Bak hayat memat meselesi bu. Yalvarırım. Ne olur kızımı bulmam lazım. Yalvarırım. Yapacak mısın?
Deneyeceğim.
Sağ ol. Ama bir arama yapmam lazım. Telefonu kullanabilir miyim? Bak o arama için sana 100.000 TL veririm. Eşyalarını da getirirsen 4 katını daha. Söz. Vallahi söz. Hadi ver telefonu.
Niye aramıyorlar? Sabah oldu.
Bırak açayım.
Olmaz. Sürprizi bozarsın.
Bizi boşuna sürükledin buralara. Kendin de beyhude çabalayıp durun. Onlar güçlü bir aile. Canfeza'yı onlardan alamaz sen.
Diyorsun.
Hı.
Sana Canfeza'yı alacağımı kim söyledi ninecik? Canfeza bana kendi ayaklarıyla tıpış tıpış gelecek.
Neredesin sen Kürşat? Yer yaralı yerin dibine girdin sanki. Alo, kimsin?
Raşit müdürüm, benim Kürşat.
Neredesin sen?
İstanbul'da bir hastanedeyim. Selim iti beni buraya getirdi.
Selim nerede?
Benim evimde. Anamı rehin almış. Kızımı geri istiyor. Anamı beni anamla tehdit etti. Canfeza'nın yerini öğrenemezse anamı öldürecekmiş.
Hemen bir ekip gönderiyorum eve.
Anamın canını kurtar müdürüm. Bu iyiliğini hayatım boyu unutmam. Ne istersen ayaklarına sererim.
Merak etme.
Sağ ol.
Hayatını vereceksin mi? Onu istiyorum çünkü. Haydi bakalım.
Kesin başlarına bir şey geldi. Yoksa açarlardı telefonumu. Ben ne yapacağım şimdi? Benim Mahir'e söylemem lazım. Alo?
Canfeza.
Nene, ya niye aramadınız beni? Ben çok merak ettim sizi. Arıyorum, telefonda açmıyorsunuz.
Kuzum biz İstanbul'dayız.
İstanbul'da mısınız? Nasıl geldiniz buraya?
Sorma kuzum, sorma. Anlatırım hepsini. Yanımıza gelmen gerekiyor.
Yanınıza mı gelmem gerekiyor?
Biz o eve gelemeyiz Canfeza.
Nene, orada mısın?
Canfeza. Hemen evden çık kuzum. Senin için bir araba yolladık. Gri bir araba. Evin arka sokağında seni bekliyor. O araba seni bize getirecek. Arabanın plakası C, S, E. O araba seni bize getirecek kuzum.
Peki Mahir? Mahir'e...
Yalnız çıkman gerekiyor yavrum. Mahir görürse seni bırakmaz yavrum. Canfeza.
Söyle nene.
Unutma. Kaderin her zaman peşinden gelir. Gelmelidir de.
Ne diyorsun be nenecik?
Kaderin her zaman peşinden gelir. Gelmelidir de ne demek şimdi bu?
Günaydın. Güzel kız, günaydın. Aman ben de telefonumu arıyorum ama biliyordum sen de unuttuğumu tahmin etmiştim. Hadi bakalım. Görüşürüz kahvaltıda. Canfeza, peri kızım benim.
Alo.
Kardeşim kutla bu çocuğu.
Oranın yerini buldun.
Aynen. Dün gece buluştuğumuz yerde buluşalım. Hatta ben seni alayım geçelim.
Tamam ben geliyorum yarım saate. Hadi kapatıyorum.
Hayırlı sabahlar Afet Hanım.
<clears throat> Sofra niye boş? Kimse gelmedi mi?
Gülizar Hanım'a söyledim. Sevda Hanım'la Ferman Bey de zaten erken çıkmışlar.
Nereye gittiler sabah sabah?
Bilmiyorum beyim.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.